Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomda görmüş olduğunuz bu baykuş figürlerini yapacağız. Çıt çıtlı tokalarımızı uyarlayacağız. Çıt çıtlı tokalarım arkadaşlar 6 santim boyutunda. Tokalarımı örmede kullanacağım ipimde Alize Cotton Gold ipleri. Hazırsanız başlıyorum. Bir sihirli halka oluşturdum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir iplik aldım tığıma. Halkanın içine girdim. 1, 2, 3 çektim. Üçlü trabzan yapacağız arkadaşlar. Halkanın içine sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Başlangıçta çekmiş olduğum zinciri kaydırmamı yaptım. Halkamızı sıkıştıralım arkadaşlar ipimizi çekerek. Halkamı sıkıştırdım. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim, iplik aldım. En baştaki trabzana batıyorum.
1, 2, 3. Tekrar ipliğimi aldım. Aynı yere batıyorum. Bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. İpliğimi aldım. Şimdi bir sonraki yere geçiyorum. Sıradakine geçtim. 1, 2, 3. Tekrar ipliğimi aldım. Aynı yere batıyorum. Trabzanımı yaptım. İpliğimi aldım. Bir sonrakine geçiyorum arkadaşlar. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Toplamda 5 trabzanın başına batarak trabzanlarımızı yapacağız ve 10 tane trabzan elde edeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir tane daha yapıyoruz. 9, 10. 1, 2, 3. Zincirimi çektim. Bir sonraki yere kaydırmamı yapıyorum. Şimdi sayıyorum arkadaşlar. Kaydırma yaparak ilerleyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3 zincir çektim, ipliğimi aldım. Aynı yere batıyorum. 1, 2, 3. Tekrar ipliğimi aldım. Aynı yere 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Trabzanın bakın şu şekilde tepesinden alarak bir kaydırma yaptım. Tekrar ipliğimi aldım. Bir sonraki trabzana geçiyorum.
1, 2, 3. Yine aynı yere trabzanımızı yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki trabzana sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. İpliğimi aldım. Bir sonraki trabzana battım ve 3 trabzanımı yapıyorum. 1, aynı yere 2, 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Trabzanın tepesinden alarak bir kaydırma yaptım. Tekrar ipliğimi aldım. Bir sonraki trabzana geçtim. 1, 2, 3. Aynı trabzana bir tane daha batıyoruz. 1, 2, 3. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Bir sonraki trabzana kaydırmamı yaptım. Ve sayıyorum arkadaşlar. Geride zaten 6 tane trabzanımız kaldı. Kaydırma yaparak sona kadar gidiyorum. Ve burada ipimi koparıyorum. Şurada bir kaydırma yapayım. Ve arkadaşlar ipimi koparıyorum. Buraya kadar bu şekilde tamamladık. Şimdi şu dalımızı yapacağız. Bunun için ben bu boyutta misini hazırladım. Kürdanla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Onunla da daha güzel olur. Şimdi kahverengi ipimi alıyorum. Silikonumu bir çakmak yardımıyla ısıttım. Şu şekilde arkadaşlar misinime sürdüm ve ipime yapıştıracağım. Şöyle çevire çevire arkadaşlar. Aralıklı olarak da bir yapıştırma yapalım yine.
Evet. Bu şekilde tamamladım. Şimdi ipimi kesebilirim. Dalımızı bu şekilde tamamladık. Çok güzel bir dal oldu. Şimdi baykuşumu alıyorum. Şuradan arkadaşlar bakın. Şuradan arkadan girdim. Ayaklarını yapacağız. Dalımı aldım. Şöyle koydum. Şuradan bir tane girdim. Yan tarafa geçiyorum. Buraya da aynı şekilde bir ayak yapacağız. Ayaklarımızı tamamladık. Şimdi şurada bir gagasını yapalım. Bakın tam orta yere bakın arkadaşlar. Yine girdim. Şöyle girdim. Tekrar çıkıyorum. İpimi keseceğim. Şimdi gözlerimizi yapalım. Şöyle şuraya iğnemi geçirdim. İpliğimi aldım. 1, 2, 3, 4 tane sardım ve tekrar geçirdim.
Diğer tarafa geçiyorum. Aynı şekilde 1, 2, 3, 4 ve ipimi kesiyorum arkadaşlar. Bu şekilde tamamladım. Şimdi çıt çıtlı tokamızın çevresini örelim. Zincirimi çektim. Şuraya arkadaşlar bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Diğer tarafa sık iğne yapıyorum. 20 tane sık iğne yapacağım arkadaşlar buraya. 20 sık iğne yaptım. Şimdi diğer tarafa da arkadaşlar 20 sık iğne yapacağım. Bunda bu tokamızda kenar sık iğne sayımız çok önemli değil. Sadece şu demir kısmının kapanması gerekiyor. Devam edelim. İpliğimi aldım arkadaşlar. Zincirin içine giriyorum. Ve 4 tane çakma trabzan yapacağım. 2, 3, 4. Kaydırmamı yapıyorum. Diğer sırama geçeceğim. 1, 2 zincir çektim. Bir tane atlıyorum. İkincisine kaydırma yaptım. 2 zincir çektim. Bir tane atladım. İkincisine kaydırma yaptım. Bu sıramı bu şekilde tamamlayacağım. Arkadaşlar toka hattımı bu şekilde bitirdim. Daha sonra uygulama yapınca tokayla baykuş aynı renkte olunca birbirini çok kapattı. Baykuşum ortaya çıkmıyor, kendini göstermiyor. Bu yüzden iki renkten yaptım. Yine aynı sayılarda bu şekilde uygulama yapacağım. Şöyle yapıştıracağım arkadaşlar. Bir de şunu da göstereyim. Baykuşun arkasına dikişleri kapatma amaçlı küçük bir keçe yapıştırdım. Şimdi şu şekilde arkadaşlar bakın tutkalımı sürdüm. Şu şekilde yerleştiriyorum.
Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamladım. Baykuş tokalarımız tamam. Küçük prenseslerin saçlarına çok yakışacaklar. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.